Evet, bugünkü rotamız Sün Köyü Kadın Kooperatifi. Yanımda kooperatif başkanı Sultan Aytekin var. Kadın emeğinin en güzel örneği olan bu kooperatifin yaşadığı sıkıntılar e, hepimizin gündeminde. E, Ben çok vakit kaybetmeden sözü Sultan Aytekin'e bırakmak istiyorum. Sultan Hanım, bizi kooperatifinizde ağırladığınız için çok teşekkür ederiz. Sizi tanımak isteriz. Sultan Aytekin kimdir?
Teşekkür ederim. Hoş geldiniz. Bizi kırmadığınız için. Sultan Aytekin Sünköylü bir kadın, kadın üretici ve bir kadın kooperatifi başkanı. E, amacımız bütün kadınların ürettikleri ürünleri tüketiciyle buluşturmaktı. Bu e, amaçla yola çıktık. E, fakat e, engellerimiz çok oluyor. Neler derseniz bunlar tabii ki. Ee, önce üretimhanemiz yoktu, onu halletmeye çalıştık. Sonra makinaların bir kısmını temin ettik, eksiklerimiz var. Ee, bu kadın kooperatiflerinin vergiler, stopajlar, genel kurulu, defter onayları gerçekten bizi çok hırpalıyor. Ve biz birçok ürünümüze izin alamadık, analiz yapamadık. O yüzden neredeyse demeyeyim de kapanma noktasına geldik. Çünkü bu bayağı bizi yoruyor. Ee, bu yılki zirai don da kadınların gerçekten e, beklentisini e, düşürdü. E, zor bir durumdayız. E, yani destek bekliyoruz. Bakalım.
Yetkililere bir çağrıda bulunmak ister misiniz Sultan Hanım?
Tabii bir daha önceki katıldığımız toplantılarda da ben bunu dile getirdim. Bizim ricamız e, yani bu kadın kooperatiflerinin e, vergileri düşürülsün en azından. Bu genel kurullar her yıl yapma zorunluluğu var. Bunları iki üç yıl, üç yılda bire çıkarılsın diğer dernekler gibi. E, bu beklentideyiz. En azından kadın kooperatifleri e, kâra geçene kadar vergilerin alınmamasını istiyoruz. E, bu bizi çok yoruyor.
Kadın kooperatifçiliği de çok uzun bir maraton değil mi? Çok uzun bir süreç aslında.
Tabii ki. Tabii ki bizim biraz yanlışımız, daha önce ben yoktum, nerede oldu? Önce üretimhane olmadan sana izin vermiyorlar kooperatif olarak. Bizim biraz burada oldu, yerimiz yoktu. Ee, sonra okulumuzun tadilatı, bu altı Şubat'ın depremin girmesi bizi öteledi. Bazı sağlık sorunları bizi öteledi. E, şimdi bu duruma getirdik. Sağ olsun belediye başkanımız bize destek verdi. E, Sayın Valimiz özel idare kanalıyla okulumuzun tamir tadilatını yaptı. E, Allah devletimize zeval vermesin. Gerçekten çok teşekkür ediyoruz bu konuda. Ama e, ricamız gerçekten gene destek bekliyoruz ve bu vergiler bizden kadın kooperatiflerinde e, indirilsin veya alınmasın diyoruz yani.
Evet, çok teşekkür ederiz. Değerli izleyenler, bugün Sün Köyü Kadın Kooperatifi'ne misafir olduk. Sultan Aytekin sizden destek bekliyor. Sağlıcakla kalın.